İnsanların kimseye zararı olmayan hayvanlara kasten zarar vermeleri anlaşılmaz bir olay. Hayvanları sevmeyen insanları da sevemez derler. Bunları yapan kişilerin psikolojik sorunları olduğu aşikar. Florida'nın Williston kasabasında devriyeye çıkan polisler yakınlardan bir köpeğin inleme seslerini duydular. Ancak polisler sesin nereden geldiğini tespit edemiyorlardı. Sonunda sesin geldiği yeri bulunca şok oldular. Polisler hızla toprağa kazmaya başladılar. Toprağın altına yavru bir köpek gömülmüştü. Bunun bir insan tarafından kasten yapıldığı ve köpeğin kazara oraya girmediği kesindi. Havasız kalan yavru köpek buna rağmen hayatta kalmayı başarmıştı. Polisler yavru köpeği toprağın altından çıkarır çıkarmaz derhal bir veterinere götürdüler. Veteriner yavrunun henüz bir haftalık olduğunu söyledi. Yapılan muayenenin ardından yavru köpeğin sağlıklı olduğu görüldü. Henüz yemek yemediğinden biberonla beslendi. Tucker ismi verilen köpek, köpeği muayene eden veterinerin bir arkadaşı tarafından sahiplenildi. Veteriner, "Bugün arkadaşımın evine gidip köpeği kontrol ettim. Sağlığı yerinde ve çok enerjik," dedi. Bu arada köpeği bulan polisler köpeğe bunu kimin yaptığını araştırıyorlar. Köpeği bulan polislerden biri, "Tüyler ürpertici bir durum. Şu masum yavruya bakıyorum da buna nasıl böyle bir şey yapabildi acaba o kişi," dedi. Yavru köpek hayata çok şanssız başlasa da artık bir evi var ve kendisinin üzerine titreniyor. Köpeği bulan polisleri, onu tedavi eden veterineri ve köpeği sahiplenen hayvanseveri tebrik ediyoruz. Hepsinin sayesinde yavru köpek sokaklarda yaşamak yerine sıcacık bir yuvada büyüyecek. Hayvan istismarı haberleri görmek bile mide bulandırıcı hale gelmeye başladı. Maalesef hemen her gün bu tür haberlerle karşılaşıyoruz. Artık buna bir son verilmeli. Evcil hayvanına kötü davranan birilerini görürseniz ihbar etmekten çekinmeyin. Birçok hayvan hayata kötü bir başlangıç yapıyor. Bazıları hayatta ikinci bir şans elde edebiliyorlar. Onlar da hayvanseverler sayesinde gerçekleşiyor. Hayvanseverler istismarcıların ve işkencecilerin önünde dimdik duruyorlar. Defalarca hatırlattık ancak yine hatırlatalım. Hayvan sahibi olmadan önce lütfen onlarca kez düşünün. Şayet onlar sıkıldığınızda sokağa atabileceğiniz nesneler değil. Maalesef dünya o kadar kötü bir yer haline geldi ki insanlar hayvanlara işkence etmekten zevk alıyorlar. Hayvanlara işkence edenlerin çok ağır cezalar almaları gerektiğine inanıyorsanız videomuzu paylaşın.